Meyve özleri alkol kalıntılarını taşıyabiliyor. Ne diyorsunuz? Bunu, bu sizi şaşırttı mı? Sadece kolaya özgü bir durum mu yoksa bütün gazlı içeceklerde alkol söz konusu olur mu?
Michael Pepe'nin açıklaması son derece komik. Ciddiye bile almaya değmez. Çünkü kolada e, meyve özünün bir işi yok ki. Kola yapay bir üründür ve meyve özüyle alakası yok. Oraya yapay aroma gelir. Yapay aromalar alkol içinde, etil alkol içinde taşınır. Bu hem kolalar için, hem gazozlar için, hem e, aroma eklenmiş maden suları için, hem de e, benzeri içecekler için eklenen aromalar alkol içerisinde gelir. Alkolle birlikte kazanın içerisine atılırlar ve beraberinde bunların içerisinde yağ ve benzeri aromalar eklendiği için suyla karışabilmesi için çözücüye ihtiyaç var. Bu çözücü dünyada en ekonomik çözücü ve en etkili çözücü alkol olduğu için de her türlü içeceğe hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem de dünyada yasal olarak eklenir. Sorun şu, e, biz mesela iki bin altı yılında TÜBİTAK'a yaptırdığımız on bir e, çeşit piyasada yaygın olarak satılan on bir gazlı içecek ve kolalar, kola dahil olmak üzere yaptırdığımız analizlerin tamamında istisnasız izin verilen yasal sınırlar içerisinde alkol eklendiği tespit edilmişti zaten. Yani bundan e, altı yedi yıl önce. E, bu bir sır değil ama o tartışma öyle büyüdü ki pazar kola tüketimi düştü Türkiye'de. E, bu tartışmanın sonrasında Türkiye'de bir mevzuat değişikliği yapıldı. Avrupa Birliği'nde her e, litrede beş gram alkol eklenmesine izin veriliyor. E, yani Avrupa Kodeksi buna izin veriyor. Dünya Kodeksi de, Uluslararası Kodeks de izin veriyor. Türkiye'de de aynı zamanda beş gram litreydi. E, iki bin altı, iki bin yedinin başında yapılan mevzuat değişikliğiyle bu üç gram litreye düşürüldü.
Evet.
Yani üç grama kadar gazlı içeceklerde, kolalarda, aromalı meyve özlerinde ve meyve sularına alkol eklemek e, yasal olarak izin verilen bir uygulamadır ve mevcutta da hep bütün ürünlerde maalesef yer almaktadır. Ama asıl sıkıntı ise bunlara alkol eklendiğinin yazılmamış olmasıdır.
Evet. Şimdi çünkü şok edici gelişme olarak açıklanıyor. E, çünkü kimsenin de haberi yok, öyle değil mi?
Yani genel itibariyle tüketici bunların zaten alkolsüz içecek diye tanımlandığı için, adı böyle olduğu için bütün dünyada ve Türkiye'de alkolsüz içecekte alkolün ne işi olabilir?
Evet.
Tıpkı alkollü, alkolsüz birada alkole izin verildiği gibi.
Binde bir bile olsa alkol olarak yazılması gerekiyor, öyle değil mi?
Yani bir gıdanın içerisine oranı ne olursa olsun, milyarda bir de olabilir.
Evet.
Herhangi bir madde eklenmişse tüketicinin bunu bilmeye hakkı vardır. Ne, neden kaynaklı? Bir insani nedenlerle bilmeye hakkı vardır. Sağlık ve benzeri, inanç gibi benzeri nedenlerle. İkincisi de uluslararası e, hukuk, yani e, bilgi edinme hakkı, uluslararası bilgi edinme hakkı, Türkiye'nin de ve diğer birçok devletin taraf olduğu bu tüketiciye bunu bilme hakkını verir.
Evet.
E, bu çerçevede de yazılması lazım. Ama Türkiye'de gıdalara, özellikle Türkiye'de bu çok yaygındır. Gıdalara eklenen katkı maddelerinin önemli bir kısmı yazılmaz.
Evet.
Niye yazılmaz? Etiket mevzuatı yazılmasını istemediği için yazılmaz.
Evet, bu o zaman bu etiket mevzuatının değiştirilmesi gerekiyor.
Yani Türkiye'de tabii ki hem etiket mevzuatının hem kodeksin baştan sona ele alınması lazım. Yani bizim kodeksimiz Avrupa Birliği'nin seküler kültürü üzerine inşa edilmiş bir mevzuatın tercümesidir. Yani bu ülkedeki insanların ezici bir çoğunluğu Müslüman. Şimdi içinde alkol olmadığını bilmeksizin e, iftar ediyorlar.
Evet.
İftar, yani Ramazan geliyor, iftarda alkollü kolayla iftar edecekler.
Peki. Şimdi Kemal Bey, mevzuat e, bir litreye üç gram alkole kadar izin veriyor diyorsunuz. Peki üç grama kadar alkol e, olmazsa olmaz mıdır?
Evet.
Yani bu konmasa e, kola yapılamaz mı? Meyve suları yapılamaz mı? E, gazlı içecekler...
Bu formül devam ederse yapılamaz. Başka formüllere geçerlerse, üretim proseslerini değiştirirler ise mümkündür. Yani e, alkol yerine öncelikle aromanın alkolle taşınmasından vazgeçilmesi lazım.
Hı hı.
Bu sadece e, uluslararası bir uygulamanın değişmesi lazım. İki, e, çözücü olarak alkolün dışında bitkisel çözücüler var. Bitkisel çözücüler kullanabilirler. Ama niye kullanmazlar? Çünkü bu bitkisel çözücüler on ila yirmi kat daha pahalı. Piyasada pahalı bir malzemeyi üretici, e, bu üretici dediğimizde zaten bu ürünleri üretenler Türkiye'de üç beş on tane firma. Bunlar öyle hacimli üretimler yaparlar ki yıllık e, o bir çözücüden elde edeceği tasarruf yüz milyarlarca lira ya da e, ya tekabül ettiği için e, ticari düşünüyor ve kimsenin inancı, sağlığı hiç kimsenin umurunda bile değil.
Evet. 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 İsterseniz başka bir konuya da geçelim. Ee, başta zaten açılışta söylemiştim. Kanserojen maddelerden. Ee, E yüz elli C